Evet, bu sabah Trabzon'dayız. Şöyle ekibimiz kuvvetli bu sefer. Şöyle arkaya doğru bakayım mı? Evet. Arkada da var birileri. Ee, nereden? Ganita'dan başladık. Beşirli'ye doğru devam ediyoruz. Tabii yanımızda kimler var? Ee, Trabzon'un beş yılını yüklenecek olan genç başkanımız Ahmet Metin Genç var. Evet, hemen yanımızda Genel Başkan Yardımcımız, aynı zamanda Trabzon Vekilimiz Sayın Şen Başkanımızla beraberiz.
Ortalık şenlensin diye.
Arkada, arkada gerçi arkada şey de var, ceketli arkadaşlar da var ama <laughs> şimdi bunu başkanım siz bilirsiniz, şöyle çevirdiniz, bunu sevmiyorlar ya, böyle olması evet, lazım değil mi? Bir şey olması lazım.
Her şeyin bir raconu var.
Biz de evet, evet biz de böyle beraberce yürüyüşümüzü yapıyoruz. Şöyle bir beraber el sallayalım. Bugünkü yayını şöyle bitirmiş olalım. Evet.